Sen ileriden 142 ile dön.
Ah ah ah!
Simülasyon Atölyesi sunar.
Yasal uyarı, bu videoyu izlerken ani kahkaha patlamaları, hadi ben de bunu deneyeyim içgüdüleri ve beklenmedik vay canına tepkileri yaşanabilir. Simülasyon atölyesi olarak oluşabilecek her türlü gülme krizinden ve ben de direksiyon seti alsam mı fikirlerinden tamamen siz sorumlusunuz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arda ile birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Sağ kamerada Arda'nın setup'ı var. Solda da ben varım, iki kamerada olan. Hepiniz hoş geldiniz. Arda sen de hoş geldin kardeşim.
Sağ ol kardeşim.
Evet, bugün nereye gidiyoruz?
Buradan Liverpool'a gidiyoruz şu an.
Evet, Liverpool'a bir yolculuğumuz var. Hem birlikte bir konuşalım. Kanalımızın ilk videosu zaten. Bismillah diyerekten dörtlülerimizi de kapatalım.
Ben çıktım.
Bu arada dorselerimiz çok uzun. <laughs> Gördüğünüz arkadaki trafiği zaten bizim yüzümüzden. Bizim yüzümüzden trafiği sıkıştırdık. Hadi bakalım.
Buradan sağa döneceğiz.
Okey.
Kaçırma.
Hemen kaçırır mıyım ya? Allah Allah.
Biraz keskin.
Fren yapan kaybeder her zaman bu. Bu arada bayağı hızlı gideceğiz.
Aynen öyle.
Dorselerimiz çok uzun. Ama bize fark etmez biliyorsunuz böyle şeyleri.
Oğlum biz usta şoförüz ya.
Yani bize opsiyon olarak geliyor böyle şeyler.
<chuckles>
İleriden nasıl bir dönüş yapacağız?
İleriden bir dönüş yapmayacağız.
Bende bir farklı gösteriyor da Allah'ım.
Ben de dümdüz gidiyor.
Evet, evet çarptık değil mi ona? Aferin.
Bu kanalda şöyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle simülasyon üzerinden devam ederiz. Ki bence de öyle.
Adımızdan da anlaşıldığı üzere.
Ne kadar komik
<laughs>
Yani bence öyle devam ederiz.
ya.
Gerek farklı oyunlar, gerek ETS modları. Bu şekilde olacağını düşünüyorum.
Aynen. Daha çok hani modlar üzerine gitmek istiyoruz biz. Hem ileride siz de direksiyon seti vesaire almayı düşünürsünüz. Hem bizden görürsünüz önceden. Hem önden bir fikir olur sizin için. Hadi gelsene oğlum. Daha bak.
Geliyorum, yanındayım. Şuradan tehlikeli hareketler.
Geçebileceğim mi oradan?
<laughs> Geçtim şu an. Senin önüne kırabiliyor muyum şu an?
Kırabiliyorsun.
140'la gidiyorum şu an ben.
Ben 108'le gidiyorum da tıkandı benim şey.
Trafik mi var?
Ya ben boşta gidiyormuşum ondan, ben de diyorum niye böyle oldu. <laughs> Ben boşta gidiyormuşum.
Puh senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
Sadece gaza basıyormuş.
İleriden sağa gireceğiz. Bekliyorum seni orada.
Arkandayım. Bugün ya çok 2600 km aslında fazla ama hani arabalar çok hızlı gittiği için. Bas bu arada.
Bastım bastım.
Yapıştıracağım, öpeceğim birazdan seni.
Geldim.
Tam götündeyim kardeşim. Bu arada ikimizin de G29'larımız var. Bu vitesli olanlarından. Tamamen aslında gerçek hayattaki gibi Euro Truck'da simüle ettik. Arabalarda nasılsa.
Aslında gerçek hayat olsa 90'la gitmemiz lazım şimdi.
Ya öyle tabii de.
Bu dorselerle.
Ya şimdi kardeşim yurt dışındayız biliyorsun. Burada bir özgürlük var.
Tabii. Aynen öyle. Aslında burada daha çok kayarlar adamlar.
<laughs> Tabii.
<chuckles>
Bir seferlik hakkımız var. Ondan sonra içerideyiz.
<chuckles> Ben yine geçtim seni bayağı.
Şöyle al alıyor. Ben sohbet ederken hainlik yapıyorsun. Şu an fren yapan kaybeder bu arada. O moda girdik.
Abi. Frene basan kaybeder baba.
Geliyor musun?
Evet geliyorum şu an. Ya seninki benimkinden hızlı olamaz ya.
Değil zaten aynı.
İkimizde de Volvo var. Herhalde şoförler fark ediyor.
E tabii canım illaki yani ayıp ediyorsun. Neredesin sen? Yani yakınız.
Ya, yanındayım hemen. İnanılmaz değişik sürüyor. Yani Türkiye'deki şoförler gibi sürüyorlar. Böyle önünüze atlıyorlar. Yol bazen veriyorlar. Ona bir şey diyemem de. Bu virajı alırız herhalde değil mi? 142 ile.
<unintelligible> Ya rahat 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 rahat.
Evet evet. Okey süper. Bir de karanlık ya, iyice böyle illet gibi bir şey olacak diye korkuyorum.
Evet, senin yakıtın var mı?
Almamız lazım. Alalım buradan.
Buradan alalım tamam. Girdim ben.
Uzunlar da kısa gibi anasını satayım. Benim motor şey gibi.
Hadi biraz bas.
Gitmiyor. Ne yapayım?
Nasıl gitmiyor oğlum?
Biraz zorlayalım. Geldim.
Bak seni bek.
Evet, fren yapan yine kaybeder diyoruz.
Hadi bakalım. Durmak yok kardeşim hadi bakalım.
Tamam. Volvo'nun bir de vites geçişleri biraz kötü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere benlik bir şey değil bu. Tamamen kamyonla alakalı ya.
Ya hadi bırak ya. Bırak bu işleri ya.
Ben atmıyor değilim. Atıyorum ama algılamıyor.
Aynen aynen. Volvo sadece çok yakıyor kardeşim. Volvo kusursuz bir tır. Kusursuz bir çekici.
Ya manyak mısın oğlum? Ali Koç gibi paramız var.
Ah, araç arızası diyor. Lan yolu göremiyorum.
Senden olmaz. Çarptı adama da. Gördünüz mü?
Vallahi yolu görmedim.
Hep böyle sürüyor arkadaşlar yani. Hep böyle sürüyor. Ya ben çok pişman oluyorum ya böyle hani yola çıktığıma.
Hadi hadi hadi.
Yola çıktığınız insanlara dikkat edin. Hep böyle yolu <laughs> yarı yolda bırakabilirler. Bak bak hareketlere bak. Evet.
Yavrum önüne kırmayayım diye böyle hareketler. Yavrum önüne kırmayayım diye böyle hareketler.
Ya, evet. Ya kırsan ne olacak oğlum? Kırsan ne olacak oğlum? Refleks var burada. Evet bakalım birazdan ne olacak?
<laughs>
Bakalım ne olacak burada? <laughs> Yapma yapma. Kırsan ne olacak oğlum? Yapma yapma.
<laughs> Hani kır diyordun?
<laughs>
He?
Ben neredeyim oğlum? Nereye geldim ben? Evet tekrardan geldik biz. Bir mahkeme süreçlerimiz oldu. Ben şu sağınızda gören arkadaşı avukatlık olaylarımız oldu. Hallettik. Şimdi tazminatımı aldım ben.
Hadi kardeşim hadi.
Yeni bir tır aldı bana. Dorsemi de yeniledi. 9'da 9 bu arada o suçlu çıktı. Yani video kayıtları zaten tekrar tekrar görmüşsünüzdür.
Güzel kardeşim, sen benim önüme kır demedin mi?
<laughs> Ben seni öyle kır demedim.
Kır dedim.
Kırsan ne olacak oğlum?
Heh.
Ama bak öyle kırılmaz ki.
Ben sinyalimi vermişim. Senden onay almışım. Tamam mı?
Hayır, başka biri olsa mesela orada yabancı bir kişi olsa nasıl bir bilgi verecek sana?
Şimdi bu işler böyle. Sen kontrol altında olduğu dediğin için ben yapıştırdım.
Sen direkt bana yapıştırdın.
Göreceğiz. Bunları da göreceğiz. Göreceğiz.
Evet gördüğünüz gibi yine arsız biriyle yollardayız.
Hadi bakalım.
Ya işimizin gereği, disiplin gereği gitmek zorundayız birlikte. Yoksa gerek yok da.
Tamam hadi bakalım gidelim şimdi. Kardeşim ben şu an çok disiplinli süreceğim bu arabayı. Hadi bakalım.
Tamam. Ben zaten her zaman öyle sürüyordum.
Oğlum bak önüme geç.
<laughs> Arkadan selektör yakıyor gördüğünüz gibi.
Önüme geç kardeşim.
Onları şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bu yaptığımı yapacaksınız. Yani şöyle.
Ah ah.
Ah gördünüz mü? Ah uf sesler çıkarttılar böyle.
Ne oldu araba?
Gel gel korkma korkma. Gel.
Geliyorum.
İşte gördüğünüz gibi yani. Volvo Volvo'ya geçiyor. Bir de aynı araçlar yani.
Kardeşim önüne bak. Devam edelim.
Şeridi ne yapıyor gördünüz değil mi? Ya bir benim şeridimde bir kendi şeridinde. Ya biz böyle insanlar için trafiğe çıkmıyoruz zaten. Yani ben daha demin canımdan olabilirdim.
<chuckles> Bak bu ne? Yanan şey sinyal. Bunu yaktığım zaman senden de onay aldıktan sonra önüne geçebilirim.
Oğlum yol hakkım mı oluyor? Allah Allah. Allah Allah.
Tamam yol hakkım yok ama senden onay almışım ben kardeşim.
Sen şey gibi oldun. Ne kuralı?
Sikerim şimdi kuralı.
<chuckles> Ne kadar sikerim kuralını muralını.
Abi.
<laughs>
Evet yapıştırıyoruz kardeşim şu an.
Ben okeyim. Ben full gaz. Hani şey motor freni bile yok bende.
Ben de her şeyi kapattım.
<laughs> Her şey kapalı.
Dönemem ki.
Sen ileriden 142 ile dön.
Pek hocam hayırlı bir yere varmayacak bunun sonu.
Ah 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 ah.
<laughs> Oğlum çok komikti. <laughs> Oğlum sen bir halini görsen. Hani benim aslında göt atmıştı.
Oh.
Öbürü dorse kapattı götü. Şeye bastı.
Allah'ım ya. <chuckles> Oğlum benim lastikler ikili ya.
Tabana bastı.
İkili olduğu için çok oynuyor benim tır. Daha da zor.
Senin daha korkunçtur ya.
Küçücük bir virajda 142 ile gittiğim zaman direkt yatırıyor. Ben iyi topladım orada bakma sen.
Allah'ım çok kötüydü ya.
Oo. Hemen yine yok oldu. Haritada yine birileri yok.
Oğlum ben ne yaşadığımı görseydim benim. Ben devrilmemek için savaştım orada. Yani acı.
Şuradan şuraya gelemiyor ya.
Daha demin ki refleksleri gördünüz değil mi? Böyle tiki taka. Tiki taka yaptım orada.
Geldi yine bizimki.
Geldim işte dostum. Buradayım.
Oğlum ben sana dikiz aynasından bakmaktan çok sıkıldım ya.
Ne yapalım ya? Ne yapalım?
Amına
Ne oldu? Kaza mı yaptın?
siktiler.
<laughs> Kaza mı yaptın?
Maalesef evet. Bir anda amına kodumun çocuğu öyle bir durdu ki. Neyse geleceğim bir dakika.
Ben sağ çektim bekliyorum.
%35 hasar amına.
Oğlum daha yeni yaptırmadım mı ya? Yani ben bu adamla ne yapacağım ya?
Yani o hiçbir hoş bir fren değildi o. Yapay zekanın ben ta amına koyayım.
Var mı? Onun ben amına koyayım. Yak bir tane robot.
Benden uzak ol ya. Ya ben kurallara uyan bir vatandaşım ya.
Hadi ben de uyuyorum. Bak bu da bir kural.
Şu an hangi kurala uyuyorsun?
Şeridinde gitme kuralına uyuyorum şu an.
Ya biz boşu boşuna gidiyoruz ki yani. Hamallık yapıyoruz şu an. Akı bokunu kurtarmıyor şu an yaptığımız iş.
Evet. Ya senin beni şu an geçmen lazım oğlum. Ne biçim araba sürüyorsun?
Ya kardeşim ben hızlı sevmem. Bak öndeki adam yazık. Çocuklarına yemek götürüyor, ekmek götürüyor. Ona mı çarpayım? Ne istiyorsun?
Lan sus sen sus ya. Her şeyi konuşma ya.
Oğlum direksiyon benim çok titriyor burada. Niye?
Toprak taşlı diye. Toprak taşlı mı? Yollar taşlı diye.
Toprak taşlı. Ya bro ya.
Hadi. Kardeşim. Yoksun. Bak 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 hareketlere bak. Ah yatacağım galiba. Yatacak mı?
<laughs>
Ah.
Getirdim.
Lan yolu kaçırdım seni izliyorum diye. Allah belanı vermesin.
Kardeşim.
Allah.
Güzel kardeşim.
Allah cezanı vermesin.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Kaçırmasaydın.
Buradan ne yapacağız birader?
Düz gideceksin, dümdüz. Hiçbir yere. Lan lan lan. Lan.
<laughs> Ya orada hani refleksiyona baktım aslan.
Oğlum niye duruyorsun?
İyi bir tır şoförü olabilecek misin diye.
Ha, beni denedin.
Tabii.
Ha tamam.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam şimdi oldu.
Aynen öyle. Yokuş aşağı giderken bir de 6'ya attık mı? Tamam. Götündeyim. Bak. Soluna bak. Aynana bak. Dikkat et. Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Sakın benim önüme çıkma. Sakın önüme çıkma.
Eyvah. Eyvah.
Sakın.
Eyvah. Oh.
Lan.
<laughs> Lan ne oldu sana? Uçarsa.
Baksana yılan gibi kıvrım.
<laughs> Evet, biz bütün sorunlarımızı hallettik.
Hala gidiyorum. Hala gidiyorum.
Aramızdaki kavgaya gürültüye düzgün bir sürme kararı aldık.
Güzel kardeşim.
Yoksa ikimize de zarar yazıyor bu.
Biz burada tır sürüyoruz. Çarpışan araba sürmüyoruz.
Yani.
Çarpışan araba değil bu.
Oradaki makaslarımı görenler oldu zaten, hani fark ettiğiniz. Ya burada suç emniyet şeridinden gelende bence.
Yavrum. Ben mağdurum.
<laughs>
Avukat da söyledi. Sen mağdursun kardeşim dedi.
Bu arada uçtu. Hani tırla uçtu. Yani Liverpool'daki bizi bekleyenler kurudu yani bu arada, haberin olsun.
Tabii canım biz şu an icralı.
Ben arkandayım, geldim.
Tamam. Sen git kendi şeridinden. Tamam ben emniyet şeritlerini bana bırak. Yeter ki bana dokunma.
Ayıp. Ya benim dorse uzunluğu farkında değilim, kusura bakma.
Lan ne? Oğlum ne fren
Yüküm acil, yüküm acil, yol ver bakalım, yol ver Türk'ün bayrağına, yol ver.
yapıyorsun? Lan yapma.
Oğlum sen geldin mi, arkamdasın.
Oğlum geldim de makas atıyorum, milleti durduruyorsun.
<laughs> Yanlış anlama, varız.
Varsın kardeşim.
Yanlış anlama.
Anlamıyorum.
Hani gözükmüyorsun? Ya geliyor yiğidim, geliyor yiğidim. Yiğidim civanım geliyor.
Geliyorum bekle. Efendi gibi geliyorum ama kardeşim. Senin gibi hile hurdayla gelmiyorum.
Ya ben de efendi gibi gidiyorum. Allah Allah. Ne olmuş? Buradan sağa döneceğiz, haberin olsun.
Hayır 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 düz. Yine mi derdin yoksa?
Sağdan gel. Yok be. Vallahi belki girersin diye düşündüm ama.
Sana bir balık ekmek ısmarlayayım kardeşim.
Olur, alırım. Lan. O geliyor. O geliyor.
<laughs> Burada yatırabilirim.
Allah bana yatırdın kardeşim, bana yatırdın. Emniyete aktım ben. Emniyete aktım.
Tamam.
Ama dar dönemem. Genişi aldım. Kaysana biraz.
Benzinin var değil mi?
Var var. Kazaya sebebiyet yapıp bir de sinyal veriyorum ya.
Yavaş dön orayı kardeşim. Yapma kardeşim. Geliyor bak bak.
<laughs> Arkadaşlar bu arada emniyet şeridine gelince direksiyonunuz aşırı bir titriyor. O da hem hızı düşürüyor hem de sürüşümüzü engelliyor.
Ya ama o şiddetini ayarlayabiliyorsun ayarlardan.
Ya çok konuşma bence ya. Senin gibi katiller konuşamaz benimle ya.
Güzel kardeşim, ben burada simülasyon oyuncusuyum. Tamam mı? Ben burada ETS'de tır sürüyorum. Buradan döneceğiz, buradan döneceğiz. Çok hızlı geldim.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman
Ne oldu bir durdun orada?
Ya
Ne oldu
aman ayla mayla
sıfıra düştüm yani.
bir?
geçiyor.
Sıfır senin yüzünden çarpmayayım diye. Yani hızım sıfıra düştü yani.
Ya orada bir durdun kardeşim.
Gördünüz yani hızım sıfıra düştü. Ben onun götündeydim. Bekle beni.
Güneş doğdu amına koyayım. Biz hala Liverpool'a gidemedik.
<laughs>
Vallahi ya. Neyse balık ekmek yalan oldu. Kahvaltı yapacağız artık.
Evet. Bir serpme değil mi? Ama İngiltere serpme yok ki. Kruvasan mı var oralarda?
Ya kardeşim bırak ekmeğin üstüne peyniri koy ya amına koyayım. Hepsi kahvaltı işte.
<laughs>
Orada bir de çaya süt müt katıyorlar. Sik gibi.
Oo.
Hadi kardeşim.
Geldim geldim. Abi kurban.
Oğlum ne yapıyorsun çocuğum?
Oğlum sen neredesin ki?
Oğlum ben senin arkandayım. Senin önüne geçtiğin her araba benim önümde duruyor.
Daha deminki yapay zekanın ne yaptığını gördün mü?
Evet. Görmedim. Sana hak veriyorum.
Önüme kırdı durduk yere.
Kesin öyledir. Sana hak veriyorum.
Vallahi ya. Vallahi ya. Kayıtlarla birlikte şahidim var.
Evet.
Allah. <laughs> Oğlum. Sen bana yol açtın ama daha demin.
Rica ederim kardeşim, ne demek. Bandırma Spor takım otobüsünün yanından geçiyorum şu an.
Vites düşürelim, sıkıntı yok. Vites düşürelim, sıkıntı yok. Bak gene bu bandırmaya da çakmış arkadaşlar.
Yavaş gel. Sağdan gemiye bineceğiz. Gel kardeşim.
Sağdan mı?
Bekliyorum seni. He, gemiye bineceğiz.
Solu gösteriyor ama. Ha, sağ sol anladım.
Ver sinyalini kardeşim. Kurallara uy. Uy kurallara. Uy kurallara. Buradan buradan. Al genişini.
Yakın bir yerden kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse
Evet, şöyle genişten mi toplayalım bakalım şöyle. Yine genişten alalım şöyle.
Lan lan.
Oğlum. <laughs> Oğlum şarkı kalktım lan gene.
Allah kahretmesin.
Al. Yani ne bu şimdi? Bizim Liverpool biletleri hayal oldu. Şu duruşa bak. Hani birbirinin götüne bakan kızlar var ya, spor salonunda fotoğraf atıyorlar. <laughs> Öyle oldu.
Of.
Neyse.
Evet.
Arkadaşlar burayı izlediğiniz kadar çok teşekkür ederiz. Biz Liverpool'a gidemedik ama bir gün gideceğiz. Hayalimiz o. Demek istediğim bir şey var mı?
Öpüyorum hepinizi.
Ben de öpüyorum sizi.